Bana bak oğlum, sen bana ne saçma saçma şeyler atıyorsun lan.
Ne oldu abi ya?
Oğlum bak seni var ya döverim ha. Gecenin yarısı oğlum uyanıyorum ya uykumdan.
Ne oldu abi?
Yok dördüncü kişi, üçüncü kişi seni seviyor falan filan. Bu en son attın ne oğlum senin bana?
Abi güzel değil mi?
Bu ne bu?
Ama sen varsın abi.
Bu ne oğlum bu?
Abi ne var bunda?
Ne oğlum ben, sen bana ne demeye çalışıyorsun?
Değilsin adam he mi? Adam davulcu mu lan?
Benden konuşma zaman siktir git ya.
Adam davulcu mu?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas siratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu Ekber.
Bir girişimci uzak mesafe ilişkileri için telefona bağlanabilen öpüşme makinesi geliştirdi.
Türklerin bunun hangi versiyonunu geliştireceklerini hepimiz biliyoruz değil mi?
Cihaz Türkiye'ye gelmiştir.
挽回、神死にの槍。
I'll sort you out here real quick, boss man. Don't you worry. There you go, buddy. There you go.
Baba hadi görüşürüz. Ben oy kullanmaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan ben böyle bırakıp? Gel buraya.
Döveceğim seni.
Jerusalem.
10 minutes, she told me it would take 10 minutes to break my heart. Oh no, she.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben ne şey ya, cosu çitosu, cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
The last thing they'll see before they die. Lucky them.
Dolar 15'i görmez.
Baba zaten şu an dolar 19 lira.
19'u görür. 37'yi de görmez.
Haklısın baba.
Diyorlar bu ülkede seçim meçim. Bu ülkeyi Hadise gibi insanlar kurtarır.
Haklısın.
Дорогой, я так хочу тебя.
Я же на работу.
Kurtul. Dogi her derde deva olmaya devam ediyor. Kamera açısı tam verimli değil, duruşun etkisi anlaşılmıyor. Bozukluk harbiden gitti, dimdik duruyor şimdi. Geriye kalan 25 saniye ne yapıyoruz?
İyi tamam kardeşim, hadi dikkat edin. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan sen? İnsanların içinde içiyorsun.
Sahura kalkamadım abi ya. Oruçlu değilim.
Oğlum Allah'tan neye korkuyorsunuz oğlum? Orucuz da kardeşim yani. Canımı çekiyor. Geç o tarafta zıkkımdan lan. İnsanlara saygınız olsun bu oğlum, yürü. Ne bakıyorsun oğlum?
İzmirlilerin sapık olduğunu ispatlıyorum. İzmir'de Pornova diye şehir var, yoksa bunun masum bir tesadüf olduğuna inanacak kadar keriz misiniz? Hocam kondom boyu sahili bile var, bence tesadüf değil.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
Abdestini aldın mı?
Gitme kal bir yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana.